Abi valla. Yeni Kaledonya'ya gittim.
Yeni Kaledonya nerede abi?
New Caledonia.
Nerededir?
Evet. Avustralya taraflarında düşüyor.
Kaç gün kaldın orada?
Etkinlik vardı, tanıtımla ilgili gitmiştim.
Fuarlar falan vardı.
Aynen tamam. Senin ayakkabı numaran kaç?
Ve tabii ki yani ben de aa, ayakkabılarım da Guinness Rekorlar kitabına girdi şu şekilde.
Maşallah.
altmış bir numara. Ellerim de dünyanın en büyük, büyük elleri. Big big hands, big shoes, sixty-one number. I am Guinness World Record, two fifty-one meter. Thank you very much, Mardin Life. I love. Nezir, Nezir de bizim bir tane minik abimiz.
Teşekkür ederiz efendim.
Boyu kısa ama kalbi büyük. Onu çok seviyoruz.
Teşekkür ederiz efendim. Eyvallah.
Ben üç tane farklı rekorla Guinness Rekorlar kitabına girdim. Dünyanın en büyük boyuyla, dünyanın en büyük ayaklarıyla ve dünyanın en büyük elleriyle Guinness Rekorlar kitabına girdim. Herkesin olduğu gibi benim de hayallerim vardı yani. Hayalim, zaten boyum çok uzundu. Guinness Rekorlar kitabına girmek istiyordum. Guinness Rekorlar kitabına girdik ve dünyayı gezmek istiyordum. Dünyanın bir sürü ülkesine gittik. Toplam yüz yirmi yedi ülkeye gittim ben. yüz yirmi yedi ülkelerde faaliyetlerde bulunduk. Ülkemizi tanıtma fırsatı elimize geçti. Ve küçük Mardin'imizi dünyaya duyurmak istedik. Mardin'in adını dünyada ezberlettirmeye çalışıyorduk ve Allah'a şükürler olsun ki bütün istediğimiz şeyleri başardık. Tüm hedeflerimize ulaştık. Bu Türkiye'nin en uzun bir tane kız çıktı, Rumeysa. Rumeysa kardeşimi de tebrik ediyorum. İkimiz güzel Türkiye'miz için güzel şeyler yapacağımızı umut ediyorum. İnşallah buradan bu haber Rumeysa'ya da ulaşmasını istiyorum. Rumeysa'cığım, seni çok seviyoruz. Ülkemizde tanıtma fırsatımız olur. İnşallah hep beraber faaliyetlerde katılırız. Guinness Rekorlar kitabına beraber çalışma fırsatımız da olur.
Bastır bastır bastır. Tamam.